Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kod videosu çekiyoruz. Şimdi dostlarım, pardon arkadaşlar, arkadaşlar diyorum ya, şimdi arkadan alacağız. Evet, şimdi bir. Artık arkadaşlar. Şimdi ben bu yay tüfeği alıyorum. Ve böyle elektrik yapıyorum, sohbete girmeden böyle elektrik yapıyorum. Ama arkadaşlar, artık böyle elektrik yapmak yok. Direkt okulun artık ben çalışıyor. Ve arkadaşlar, kodu girdim ve şu an elektrik yapıyorum. Yarın arkadaşlar, elimde bakın. Hiçbir şey yok. Bakın zaten envanter şeyinde de yok bir şey. Şu anda yakınlaştı. Evet, geri gitti. Editte göreceksiniz zaten. Evet, şimdi bakın elime ya, tüfeği aldım. Bakın ne oluyor. Bakın böyle oluyor. Kapımı kapatıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şöyle yapın arkadaşlar. Bug'ı var bunun. Şöyle yapın. Öyle yapın. Bak. Kulağınızı kapatın. Bir de arkadaşlar bakın. Şöyle yapmayın. Bakın. Hatta yapın. Öyle kapanıyor. Öyle kapanıyor. Çok ses olursa arkadaşlar böyle bir şey yapabilirsiniz. Role play'de kullanabilirsiniz ve arkadaşlar evet. Elimiz böyle görünüyor. Elimiz biraz çarpılmış görünüyor, evet. Hani envanterin altında bakın. Şöyle görünüyor. Elimiz çarpılıyor. Evet ama güzel. Şimdi bunun indirme yolunu biliyorum. Ben bilmiyorum. Şaka yaptım, biliyorum. Komutu da şu bakın. Şu. Play animasyon, at animasyon. Play animasyon. On et anim et animasyon on nokta zombi nokta at atak hak hak altı bir altı head A0. Evet. Bunu yazdığınızda konunuz geri dönüyor. Hatta arkadaşlar bir dakika. Şöyle bir. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir de arkadaşlar bakın. NXT komutunu gireceğim. Bu arada arkadaşlar eski skin'e geri döndüm. Evet, eski skin'e geri döndüm arkadaşlar. Yani bence iyi yaptım. Ben şimdi bak. Ben şunu denemek istiyorum. Tamam. Alıyor alıyor. Tamam. Değişiyor. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir dakika.
Türkiye'de
Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Bu arada videoya hoş geldiniz. Yani yapamadım ama şimdi yaptım. Neyse arkadaşlar şimdi. Bir de arkadaşlar ben bir elektrik yaparak bir şimşek çarptıracağım. Ve şimşek çarptırma komutunu da şey yapacağım. Şu arkadaşlar. Normal şu şimşek çarptırma komutu. Bir dakika dur ya. Kolay yoldaşı slash summon
Bir cevap ver bana be.
altı bolt.
Diyeceğim.
Evet.
Bu.
Tamam. Böyle yaptık ve
Beni
üstümüze şimşek çarpıyor değil mi?
Göktuğ.
Ama karşıya şimşek çarptırabiliyoruz yani.
Kolonya.
Bu arada kodunun bu karıya çarptırma şeyi.
Göktuğ. Göktuğ. Bana bak, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar ben elektriğiyle yapmak istiyorum şuna. Şöyle elektrik komutunu yazalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle elektrik yapın veya yapmayın fark etmez.
Oğlum.
Şimdi arkadaşlar buraya small bolt şu işaret 15 yazın, istediğiniz sayı yazabilirsiniz.
Şey şilaleli. Şu kolonyayı açsana bana.
Fark etmez.
Göktuğ.
Şimşek çarpıyor.
Kolonyayı açamıyorum.
Evet ve evet, karşıya çarpıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu roleplay'lerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer modunuz varsa kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu alın ve kırın.
Göktuğ bak bir şey söylüyorum.
Elinize alın bunu.
Ya bana baksana.
Şöyle alın.
Yemekle ilgili bir şey söylüyorum.
Şöyle şöyle yapın ve bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz.
Havuç salatası. Yanına senin küçük turuplarını koyacağım.
Evet.
Bana bak.
Böyle. Tamam koy.
Tavuk kanadı yapıyorum.
Ben şöyle yapayım.
Bir de börek ısıtacağım.
Bir dakika kolumu indireceğim. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar.
Sen de.
Bu arada önceki videoyu izleyin. Haberdar olursunuz. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet. Neyse. Şöyle. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ne kadar değildi bu da. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Yaratıcı modda olmalı gerekiyor bu arada şey. Yani yaratıcı modda olması gerekiyor arkadaşlar.
Çok hastayım. Çok hastayım. Bildiğin gibi değil.
Bunun için yaratıcı modda olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir tane komut bloğu almak gerek.
Zordan iş yapıyorum.
Evet, komut bloğu. Bu arada arkadaşlar komut bloğunu da şey yapayım.
Ay.
Göstereyim ve az.
Ay benim.
Command. Evet arkadaşlar, eğer şuradakini off değil de up yaparsanız yine gelecek. Size gelecek, evet.
Benim kadar gayretli bir insan daha yoktur Cengiz.
Ama arkadaşlar up yaparsanız sadece tek oyunculu oyun dünyada size, tek oyunculu sunucuda size gelecek.
Benim kadar gayretli insan biraz az bulunur.
Ama eğer arkadaşınız varsa sunucuda
Eylül bir kalem kaldırmıyor ya.
at p yaz, give slash give at p command alt block yazarsanız, yani
Bir kalem üstelik de iş çıkartıyor başıma. Salla salla.
command block yazarsanız arkadaşınıza vermiş olacaksınız ama en yakın oyuncu bu.
Oh.
Up, o yüzden A S S S yazacağız.
Anne.
Command alt block.
Görüyorsun da ilaçlarım öldü.
Evet, İngilizce yazmanız gerekiyor. Ve evet, command bloğunu aldık.
İlaç da veriyorum sana ama
Şu an yine yapacağım. Slash real.
en güzeli ölelim kurtulalım.
Bir dakika, neydi?
Allah.
Neydi adı? Komutu unuttum.
Bizi ölüm paklar.
Ne komutu verecektim? Ha, hatırlıyorum.
Ne sende hayır var ne bende.
Bir dakika. Bakın bir de şuraya slash play animal. Bir dakika lan. Ben niye böyle şey uğraşıyorum ki ya? Şöyle. Şu komutu girelim. Biraz uzun. Şöyle bayağı <laughs> uzun. Slash. Ay, bayağı uzun arkadaşlar şimdi. Şunu bir sıfır yapmak istiyorum. Zaten elimde olduğu için. Bir. Arkadaşlar bir. İki. Ve arkadaşlar şalteri aldım. O zaman yazıya başlasın. 1, 2, 3. Çektim. Ay. Pardon, biraz. Bir dakika. Of. Bunu IRL nokta HKG yapmamız gerekiyor. Yani benim için. Şu. Ba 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 ba. Tamam. İRL çok. Evet. Evet. İsmimi yazdım. Bir, iki. Lan. Bir dakika. Kolum ayağını düştü. Bir dakika.
Var ya orada.
Arkadan yapmak istiyorum. Lan. Kolum ayağını düştü. Bir dakika. Arkadaşlar. İRL nokta HKG 0. Yaptık. 2 almak istiyorum.
El hareketi, el hareketi, el hareketi. El hareketi, el hareketi yapıyorum. Evet. Şöyle bir dakika. Şöyle bir 9 9 9 9 yapmak istiyorum. 9 9 9 9. Evet, el hareketi yapıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Şu anda el hareketi yapıyorum. Lan el hareketinde kaldım bir dakika. Sanırım şunu 90, dur bir dakika. 1 yapacağım. 1. O zaman olur sanırım.
Bu taraf bok içinde.
Bir dakika, 0 yaparsam olmaz. El hareketi, el hareketi, el hareketi. Arkadaşlar el hareketi yapıyorum.
Otobüs şoförüyle karşılaştı. Önce yumruk attı.
Bu arada arkadaşlar böyle olunca şey oluyor. O yüzden şey yapmayın. Bir dakika dur.
Duyanları şaşkına çeviren olay Ankara Keçiören'de yaşandı.
Şunu bir yeri yapacağım.
Bir belediye otobüsü yolda seyir halindeyken sürücüsü bir yayayla tartışmaya başladı.
Burada komut bloğu yeri yapacağım. Bir dakika. Bir dakika şuraya bir bam dedik.
Yaya da sürücünün camına gelerek ona yumrukla saldırdı.
Şimdi bir dakika dur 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 değil.
Yolda bir tartışma yaşamışlar da detayını bilmiyoruz ama işte.
Bir dakika, redstone'la bunu bir uyarı yapalım.
Ama o yayanın öfkesi bir türlü dinmemişti. 1,5 saat sonra şoförün ana hat durağına geldi, elinde silah vardı.
Şöyle. Evet. Buraya
Şoförü burada görünce
Ay bacak.
komutu yazacağım.
tetiğe peş peşe bastı. Bakın mermilerden biri buraya geldi.
Ben dedik. Okey.
Biri karşı tarafa isabet etti.
Ben dedim.
Ay bacak.
Şimdi arkadaşlar.
Üçüncü mermi ise şoförü ayağından yaraladı. Saldırgan
Şuna ben bir
Ay.
kaçtı ama polis peşindeydi.
şöyle bam bam.
Yine yaya bir şekilde yakalandı.
Evet. Bir dakika.
O gözaltına alınırken hastaneye kaldırılan şoförün durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Komut bloğu buna bağlanmadığı için arkadaşlar şöyle yapacağım.
Mesai arkadaşları ise tedirginlik yaşıyor. İnsanlar sinirli yani. Ya bıçak çekiyor ya ateş ediyor.
Komut bloğu redstone'a neden bağlanmıyor acaba?
Korkmamak elde değil şimdi direksiyondayız.
Çok garip.
Kimin ne niyetle geldiğini kimse bilmiyor.
Evet, evet yapıyorum. Bir dakika.
İstanbul Fatih'te park yeri kavgası çıktı.
Pardon.
Biri turist, iki kadın birbirinin saçına yapıştı. Araya girenler çok zor ayırdı.
9 tamam.
O anlar ve sonrasında yaşananlarsa telefon kamerasına yansıdı.
Evet yapıyorum. Ve bam. Lan el hareketi kaldı. El hareketi kaldı. El hareketi kaldı.
Parklarını paylaşamayınca saç saça baş başa birbirlerine girdiler.
Arkadaşlar el hareketi kaldı. Bir dakika. O zaman bir dakika.
Kadınların kavgasını erkekler zor ayırdı.
Dur, resmen bağlanmıyor şuna.
Al burada arabanı ya. Ya çıkar buradan, çıkar arabanı, çıkar, çıkar.
Şuna bir bam yapalım. Bam.
Kızılca kıyamet Fatih'in göbeğinde koptu.
Şöyle bam.
Burada bir aldık bir araba boşluğu oldu. Gri araba ben park edeceğim. Arkada yanaşan turuncu aracı yok ben park edeceğim.
Bam.
O benim, o senin derken
Şöyle bam. Lan yanlış koydum.
Arap bayan Park yeri için direniyor.
Tamam. Şöyle lan.
Arap asıllı İngiliz vatandaşı kadın gri aracın park etmesini engellemeye çalıştı.
Şalter.
Başaramayınca suçunu eşine saldırdı.
Evet şimdi. Şu komutlara girelim.
Küfür ediyor. Allah kahretsin, saçma diye giriştiler.
Böyle dal. Bak. Evet şimdi arkadaşlar. Şunu şöyle bak yaptık. Evet artık bu böyle elektrikte kaldık ya.
Plakaları bulunamadı.
Çıkmak için şuna bak oğlum.
Kadının eşiyle o Arap kökenli bayanlar burada bir kavga yaşadılar.
Sıfır bu. Evet.
Kavga dakikalarca devam etti. Trafik kördüğüm oldu.
Pardon bir dakika.
Turist kadına herkes ateş püskürdü.
İsmimi yazmam gerekiyordu. U I R L G U R K K.
Yani bu kez bayan nezakete yaklaşmadı.
Evet. Arkadaşınızı elektrik yaptırabilirsiniz. Evet.
Sonunda arabasına binip gitti.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Park yeri krizi sona erdi.
Ya da arkadaşınızı trollemek için
Kızlar burada birbirinden şikayetçi olduğu öğrenildi.
Bir dakika ya, bir dakika.
yapabilirsiniz. Evet.
İstanbul Esenyurt'ta hareketli dakikalar yaşandı dün gece.
Şunu ben bir kopyalayayım.
Polis denetiminden kaçan 4 genç arabayla bir sokaktan bir sokağa daldı.
U I R L G U R K K. Şunu ben bir kopyalayayım arkadaşlar.
Onlar kaçtı, polis kovaladı. İşte film sahnelerini aratmayan o anlar.
Ben
Polis aracı kovalıyor.
99 99. Şimdi şunu kopyalayacağım.
Kaçtı. Silah sesleri geliyor ama 7-8 tane silah sesi koydu. Onlar önde, polisler enselerindeydi.
Şöyle şunu da kopyalayacağım.
Çevirmeden kaçtılar. Esenyurt'u adeta film setine çevirdiler.
Ay.
Tamam. Evet arkadaşlar 1 2 3.
Araçlarına çıkmışlardı ancak o sırada çevirmesine takıldılar.
Elektriği yapıyorum. Bam. Bam. <laughs> Evet.
Bu dakikada
Çok iyi ya. Harbi çok iyi.
polis aracı kovalıyor.
Harbi çok iyi arkadaşlar.
Ne oluyor?
Neyse.
Tedirgin olduk yani.
Komutlardan birini de şöyle göstereyim arkadaşlar.
Sokaklara girdi ancak polis ekipleri peşlerindeydi.
Bir dakika. Benim şeyler.
Onlar önde, polisler arkada.
Ve şimdi.
Sokak sokak kovalamaca dakikalarca devam etti.
Kovalamaca başladı bayağı. Sizden gördük onları. Yıkan sokaktan Polis ekipleri uyarı ateşi açtı ama onların durmaya niyeti yoktu.
Arkadaşlar benim çok komutum yokmuş. Maalesef. Ama TP komutum var.
Ateş açıldı. Tam da bu noktada polis araçlarından biri gençlerin önünde kırdı, sıkıştırdı.
Onu da zaten herkes biliyor. Evet. Bir de hile var arkadaşlar. Bakın hile.
Daha fazla kaçamayacağını anlayan gençler inmek zorunda kaldı.
Şöyle Ender evet şimdi. Arkadaşlar bu Ender arkadan görünmüyor. Böyle kılıcı aldım elime ve şöyle kılıcı aldım. Kemal'ın kılıcı gibi oluyor. Evet. Arkadaşlar Kemal'ın kılıcını aldım.
Gençler arkalarıydı.
Evet.
Gözaltına alındılar. Ellerine alıkonulan suçlular 2 bölümde ceza kesildi.
Bak şöyle. Kılıç.
Suçlular Yediemin Otoparkı'na çekildi.
Lan. Bir gitmedi. Bir dakika.
17 yaşındaki ellerindeki 8 aylık kaçmaya yine Üsküdar'da ise eşkıyalar soyulan adeta birbirine kattı.
Tam. Bakın. Gördünüz mü? Bak gibi. Baldi, Baldi, Baldi. Evet, Baldi. Arkadaşlar, şuraya bir sürü şalter koymak istiyorum. Boralo! Woo!
Bir şey oldu.
İnşallah Boralo bu sunucuya girir.
Bizim araca vurduğunda iki yerden vurmuş.
Ve kılıcımın tadına bakar. Ya da O değildi. Şöyle.
Babasının arabasını kaçırdı, ortalığı çevirdi.
Pardon. Ya da şöyle. Benim el hareketi komutu bu. Evet.
Dehşete düşüren görüntü avcılardan.
Neden bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Mi. Do re mi fa sol la.
Hayret bir şey.
Yapış. Lan.
Bebek.
Sil ya sil. El hareketi lan. Lan değil yani.
Bir dakika ya.
El hareketi yani o değil de el hareketi de yani.
8 arabayı 17 yaşındaki
Şöyle. Eğer burada gelirse onu böyle yapacağım. El hareketiyle karşılayacağım onu. Eğer bu sunucuya inşallah Bora da gelir. Yani inşallah ama ya da emirhanlo 1545 gelir bilmiyorum artık. Çünkü onun öğrencisi olmak isterim.
Yeter.
Yani kod versin bana.
Ne yemek yemiyor.
Yani kod öğretsin bana. Ben bunu istiyorum zaten. Ben kod almak istiyorum. Hacker olmak istiyorum. Minecraft hacker'ı. Kod hacker olmak.
O bir günlük değil.
Evet. Ben de zaten bu kadar kod var. Evet. Bir de arkadaşlar şurada şimşek çarptırma komutu var.
Bir tane yedi.
Onu da ama elektrik komutunu başka birinde yani. Evet. O zaman videomuz bu kadardı.
Şoför önüne geleni saldırdı.
Görüşmek üzere.
Sonra kaldırıma çıktı, paramparça ederek kaçtı.
Bay bay.